Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft eee CraftRise'da küçük bir troll yapacağız. Videomuz ne onu soracaksınız. Konumuza gördüğünüz gibi troll dediğimiz için ve sesim de farklı geldiği için bu videoda e, yani biraz CraftRise'daki böyle kızlara nasıl bakıyorlar, yani yavşakları seçmeye çalışacağız. Yavşak dedim bu arada, yanlış anlamayın. Yani böyle kızlara karşı şey yapanları işte yani. Yani anladınız siz. E, bu videoda yanımda Mami ve Enes var. Enes fakir olduğu için mikrofonunu açmıyor. Ezik fakir. Bu da Mami'miz de bizim abimiz. Mami konuş, nasılsın?
Hello, hello.
<laughs> Sesine bak amına. Enes sen nasılsın? Enes. Bebeğim. Enes. Enes. Bebeğim. Enes. Enes. Ol. Tövbe tövbe Enes. Enes gerçekten de sesini çıkart. Mal Enes. Mal Enes. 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 Tamam, sıçmayalım içine. Gidelim arkadaşlar, abimizi arayalım. Amanı lan. Uy, çöktü oyun. Bir dakika, bana Umutcan'a bir arkadaş Arka attım Umutcan. Birisi kabul edecek mi acaba? Bir dakika. Tamam Mami, bir oyuna falan da girersin de. Ondan önce bekle. Bir erkek arayalım. Bir dakika. Ya kabul eden yok mu acaba?
Bir saniye tamam.
Bu arada yeni hesap açtım arkadaşlar. Çok güzel tatlı ya. Bu ses bir haftalık ve şu, şu an açtığım için ödüllerimi de almadım hiç.
Girelim. Bak bence oyunlara girelim, tamam mı? Şş, bak İslam. Bak normal sesle konuşuyorum.
Evet.
Bence oyunlara girelim. Adam çağırırsın sen bana, tamam mı? Sonra siz girdiğinizde de beş on dakika sonra dur ben gelirim, olur mu?
Tamam tamam. Lan kabul etsene.
Tamam hadi.
Var mı bu? Lan?
Hadi gel.
Televizyon kapalı. Bok kapalı. Neyse. Yeni oyun. Ha bir dakika, Alihan Baran diyor. Ne olur oğlum, herkes bana. Alihan Baran'ı attım. Bir dakika, arkada attım. Oo! Mazlum.
Hadi.
Erkek misin? Bir dakika, birisi yazıyorum. Taşa geçeyim bir dakika. Bir dakika, dalga geçiyorum. Enes mal mısın?
Bak oha gözüme girdi. Oğlum bekle. <laughs> Abi. Ay. Bas konuş yaptım arkadaşlar. Oğlum. Biraz da M V I P'leri atalım, soyalım. X D çaktırma. Bu arada arkadaşlar size böyle trollemesinler diye çekiyorum videoyu. Yani böyle insanlardan uzak olun. <clears throat> Tamam mı arkadaşlar? Hepinizi seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı neydi lan? Aha.
Ya.
Kasıyorlar.
Oğlum skinim çok tatlı. Discord'da bunun şey ismi falan değiştim. Bazıları diyor oğlum yani dalga geçiyorlar. Şimdi belki bu videoyu izledikte yani görürler gerçek o, yani ne için yaptın bilirler. Çok tatlıyım. Oğlum ben gaymıyım. Tövbe tövbe. Yaşı küçükse güzel olur biraz yani. Eminmiş. <laughs> Oğlum millet şimdi bu nasıl şey olacak ya? Böyle hayal kırıklığına uğrayacak. <laughs> Oy. Oğlum adam şey indi. Ne gülür be. Aha. Arkadaşlar isteği geldi.
<clears throat>
Alo. Alo. Alo.
Anne. Emin mikrofonu açsana bir.
Efendim? Bir şey mi?
Ya siktir git şuradan. Kimsin amına?
Mal mısın? Niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun acaba? Niye küfür ediyorsun ki? Ben sana küfür etmeyeyim. Niye küfür ediyorsun? Alo. Alo. Alo.
Sesi. Helal adam pro.
Alo.
Adam ananı sat.
Niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun ya?
Aynen ya, bu program ver ya.
Ben sana küfür mü ettim?
Allah Allah.
Ben sana küfür mü ettim?
Bu kadar ses değiştiriyorsun. Programı da ver bari. Ha kimsin? Adam gibi söylesene.
Terbiyesiz herif.
Adam gibi. Ne ne?
Terbiyesiz herif. Niye küfür ediyorsun? Ben sana küfür mü ettim?
Ya siktir git şuradan. Kimsin?
Emin bu niye küfür ediyor ya? Terbiye görmedi mi bu?
Tamam Ekrem sen. Sen kimsin onu söyle.
Ben Buse, sen kimsin?
Ya siktir ya. Hangi piç trollüyor? Aynen amına koyayım.
Emin bu niye küfür ediyor?
Aferin.
Mal mı bu? Şimdi abime söylersen bana biliyor musun ne yapar?
Aynen aynen.
Abime söyleyeyim mi?
Söyle söyle. Abim de şimdi Mehmet falan.
Bekle abime diyorum.
Hoş. Bir daha ses değiştir hadi. Sesi yap. Bak. Kaliteli ol. Ondan sonra.
Niye küfür ediyorsun ki? Mal mısın?
Ha ha aynen aynen. Hani abini çağırıyordun?
Söyledim abime.
Çağır konuşacak abinle.
Tamam, gelir.
Gelsin.
Tamam, bekle.
Abine de
Nereye gidiyorsun?
hadi.
Abi bunlar niye bana küfür ediyor ya?
Çağır abini koş.
Kim o?
Bu Gürkan mı ne ya? Emin adlı birisi arkadaş oluyoruz. Gelip burada küfür ediyor mal mal.
Hangisi? Hangisi?
Bu Gürkan diye.
Lan siktir. Aynısın amına koyayım. Oğlum ya.
Bak abi küfür ediyor ya.
Hangisi söyle? Hangisi?
Bu Gürkan mı ne ismi?
Ben ben.
Aa.
Bak.
Gürkan.
Sınırlarımla oynuyor.
He he. Kayseri. Ya sikeyim yalanınızın amına k- Lan.
Bak abi terbiyesizlik yapıyor. Niye banlıyor bu? Niye banlıyor anlıyorsun? Of ya. Hiç kimse beni sevgilim.
Siktir git şuradan oğlum. Rahatsız mısınız ailece?
Abilerimi banladın mı?
Ha banlat banlat.
Niye banlıyorsun? Mal mısın? Geri zekalı ya.
Oğlum rahatsız mısınız?
Vallahi geri zekalı.
Deli misiniz? Amına
Açsana, geliyor işte senin e, konuşmaya. Korkuyorsan yani bu kadar böyle şey yapma.
Kim olduğunu söylesene adam gibi. Aynen aynen programı kapat. Direkt programı kapat. Hadi. Hadi.
Program değil ki. Ne programı? Acaba?
Kapat şunu.
Gerçek sesimi kapatayım acaba.
Hadi lan. Oğlum sen kızdan siksinler beni.
Bak niye küfür ediyorsun ya? Uf.
Yok.
Niye küfür ediyorsun öyle sesler çıkar?
Bir dakika.
Emin. Emin. Hayatım bunlar niye böyle diyor ya? Mal mı bu? Buna bir şeydi ya.
Oo oğlum.
Anan hayatım.
Emin, mikrofonun mu yok? M V P'sinde mikrofonun yok.
Var. Emir açsana Allah rızası için Emin şu mikrofonu.
Gülmekten yarıldım.
Hadi hadi aç lütfen aç lütfen aç lütfen.
Yarıldım lan. Emin.
<laughs>
Emin.
Oh.
Emin. Emin.
Emin seni mi sikiyor?
Emin.
Emin seni mi sikiyor? Ne sayıklı?
Emin. Emin. Konuşsana ya. Allah'ım çıldıracağım.
Emin ah. Ah, ah, ah.
Sapık mısın kardeşim? Sapık mısın?
Oğlum deli mi?
Oğlum diyeceğim.
Oğlum ya.
Kızım kız. Anla anla. Boş kafana sok.
Şimdi ekran açıp bir nah işareti yap.
İnanmıyor musun kızım? Sana inandırmak zorunda değilim.
Fotoğraf at lan. Azıcık yüreğin varsa lan. Hadi etmiyor lan.
Söz veriyor musun? Küfür etmeyeceksin at atarsan.
Kardeşim daha çabuk.
Bak at, ama utanıyorum ya.
Gelme.
Bak sileceğim ha, utanıyorum. Attım. Attım bak sileceğim.
Ama sen siliyorsun. Hadi. Dur dur bekle bekle bekle.
Buyum.
Dur.
Buradayım.
beş saniye dur.
Tamam.
Çete mi at?
Evet. Oğlum işimiz ya.
Lan siktir git şuradan.
Niye küfür ediyorsun?
Hani on üç yaşında.
on üçüm işte.
Hani on üç yaşında.
on üç işte. Mal mısın?
Hani on üç.
Lan on üç on üç.
Allah.
Fotoma bak, anlamıyorum. Fotodan mı büyük görünüyorum?
Aynen kesin seni.
Normal böyleyim.
<laughs> Ya oğlum.
Vallahi mal ya.
Oğlum kimi kandırıyorsunuz lan?
Mal mısın kardeşim?
Bir de
Bak foto istedin onu attım.
<laughs>
Emin bu gerizekalı mı?
Emin'in yazdıklarını oku.
Of beni. Emin.
Of Emin.
Emin bu gerizekalını söyle ya, sussun.
<laughs> Allah geri. Oğlum kimi kandırıyorsun? Salak mısın?
Kardeşim ne oldu? Ablama mı sataşıyorsun?
Rahatsız ya.
Kardeşim. Kardeş. Ablama mı sataşıyorsun?
Bir dakika dakika yetmeli ses alıyorum arkadaşlar, çaktırmayın.
Lan düşme.
Şimdi inandın mı kızım?
Aynen aynen bayağı inandım ha sen.
Allah'ım ya, niye böyle gerizekalı insanlar var ya?
<laughs> Ya oğlum siktir git şuradan hadi.
Emin sesini açar mısın lütfen? Konuşmak istiyorum. Emin. Emin. Emin.
Emin <laughs> ne amına büyük senin sik.
Emin. Emin. Emin.
Rahat.
Emin. Terbiyesiz herif. Emin konuşacak mı artık?
Bir, bir, bir sus.
Emin. Emin.
Oo!
Of ya.
Amına koydumunun evladı seni. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan.
Ben küfür ediyorum.
Anasının amında bir
Terbiyesizler. Bir dakika. Kapatayım bunu. Gel gel.
Ya.
Emin bu niye böyle mal mı ya? Of ya. Emin. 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 Açacak mısın acaba mikrofonunu?
O Emin var ya Emin. Ananı var ya böyle ananı.
Evet. Küfür etme terbiyesiz.
Bir dakika, şimdi ben bunları mikrofon time yapacağım arkadaşlar, çaktırmayın.
Serum lan bu. Top serum. Serum.
Niye küfür ediyorsun kardeş? Bu arada videoydu, geçmiş olsun.
Oğlum.
Kanal İslam Bagirov.
Din rengini, soyunu, sopunu, ırzını, namusunu
İzlersiniz birbirinizi, tamam hadi. Dokunma, videoydu kardeş. Kanal İslam Bagirov. Bak kendini izlersin, tamam mı?
Helal be adamsın.
bir nokta beş K abone. Tamam mı? <laughs> Oğlum Gürkan ne küfür ediyorsun?
Helal. Oğlum sen adamsın lan.
<laughs> İslam Bagirov tanıyor musun? Yaz bakar görürsün. Neyse kendine iyi bak. Öptüm.
Evet biliyorum.
Bu arada küfürlerin için teşekkür ederim.
Dur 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 dur.
<laughs>
Dur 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 bekle bekle bekle. Bekle.
Tamam tamam.
O hesaptaki sendin değil mi? Buse diye.
Evet. Normalde M V I P hesabım İslam Bagirov alt Y T.
Evet. Evet tanıyorum seni.
Gör tamam. Kendine iyi bak. <laughs> Gülmekten öldüm ya. Neyse bay bay.
Abisi.
bir tokat atarım ki yıllarca
<laughs> Ayda arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.